Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi bir anne kedimiz vardı arkadaşlar. Doğumunu yapamamış, 3 yavrusu içinde ölü çürü olduğunu öğrendiğimiz bu yavrumuz vardı arkadaşlar. Kirloşumuzu Perşembe günü yola çıkmadan rastladığımız, Sakarya'dan Ankara'ya götürmeden bir akşam önce rastladığımız bu anne kedimiz arkadaşlar. Arkadaşlar ameliyatını yaptırdık ama durumu kötü bir durumda. Yani akciğerleri bitmiş, zerre nefes alamıyor. Şimdi arkadaşlar bugün hava verildi yavrumuza ve antibiyotik iğnelerimize başlanacak. Bir de dikişleri kötü dikilmiş arkadaşlar. Bir de enfeksiyonu var. Onun için de Kristin'in sprey kullanacağız. Tedavisine arkadaşlar bugün başlamaya çalıştık bu yavrumuzun. Bir de domdimiz var ama arkadaşlar bu canımız ameliyatlı ve akciğerleri de son noktalarda. İlk önce bu yavrumuzun tedavisini yapmaya çalışacağız. Çünkü domdimizin veterinerimiz diyor onda daha bizi neler bekliyor bilmiyoruz. Çok maliyetli olabileceğini söyledi. Bu canımızın yine imdadına kirloşumuzun elini tutan Emine Hanım ve ailesi yetişti. Bizlere 13.000 TL destek oldu arkadaşlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Görüyor musunuz? Anlatıyorum, anlatıyorum bu canların halini. Kimse beni anlamıyor. Akciğerleri çok kötü bir durumda arkadaşlar. Ben bu canı ölmek üzereyken buldum. Onu da bırakmadım arkadaşlar. Ameliyatını yaptırdım. Fakat genel durumu çok kötü. Ciğerleri bitmiş durumda arkadaşlar. Zerre nefes alamıyor. Tedavisine başlanacak. Bugün bir de ne kadar haftalarca susuz kalmış olabilir bu can. Serumunu da vereceğiz. Durumuna göre arkadaşlar yarası ve durumu iyiye giderse tahlil yapmayacağız. Eğer kötüye giderse tahlil yapacağız. Tedavimizi yine ona göre sürdüreceğiz. Allah arkadaşlar Emine Hanım'ın ve ailesinin ayağına taş değdirmesin. Rabbim sizden gani gani razı olsun arkadaşlar. Başka hiç kimse bizim sesimizi duymuyor. En son gelen desteğim ise 100 TL. Arkadaşlar Allah aşkına yüzlerce cana sahip çıkmaya çalışıyorum. Kirloşumuz ise Ankara'ya ulaştırdık biliyorsunuz. Yarın sabah hocamız yankısı devam ettiği için yarın sabah ameliyata almayı büyük bir ihtimal hedefliyorum dedi. Yarın sabah büyük bir ihtimal kirloşumuz ameliyata alınacak. Arkadaşlar yola çıkmamız lazım. Bir yandan hocamız arayacak, gelin alın diyecek ya da bilmiyorum birkaç gün daha yatışı söz konusu olacak durumuna göre arkadaşlar.